Sistemik hastalıklara bağlı renklenmeler mevcut. Endojenez oral pigmentasyonlar görebiliyoruz. Melanin, bilirubin ve demire bağlı olarak. Melanin e, zaten az önce de bahsettik sizinle. E, oral pigmentasyondaki normal fizyolojik durum olup esmer bireylerinde daha etnik grubu olarak daha esmer olan bireylerde daha fazla görülüyor. Bazal üretip spinozun tabakasında izleniyor. Bazal ve spinoz tabakada aslında melanin bulunuyor ki bize çıkmıştı sorusu olarak karşımıza gelmişti. E, melanositler hangi tabakalarda yer alır diye e, bize sorulmuştu. Ve yine başka sorulan bir konuda melanin pigmentasyonu arttıran faktörler üzerineydi. İkişerli gruplar halinde hastalıklar vermişti. Aşağıdakilerden hangisi e, melanin pigmentasyonu arttırır diye sorulmuştu. Addison hastalığı, Peutz-Jeghers, Addison hastalığı ve Albright sendromunu bize daha önce sormuşlardı. Şıklarda diğer şıklar ise diyabet veya çelik yaşı gibi konuyla ilgisi olmayan durumlardı. Down sendromu mevcuttu. Addison hastalığı, Peutz-Jeghers, Albright sendromu, Van Recklinghausen, AIDS ki AIDS konusunda soru işaretleri var. Burada kullanmış oldukları zidovudin ve ketokonazol sebebiyle mi diş etlerinde bu renklenmeler artıyor yoksa AIDS'in kendinden dolayı bir böyle bir süreç mi gerçekleşiyor tam bilinmiyor. Yine oral kontraseptif kullanımı, hamilelik, menstruasyon, esmer kişilerde, sigara içenlerde melanin pigmentasyonunun arttığını biliyoruz arkadaşlar biz.